Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup ve like atmayı da unutmayın. Gördüğünüz gibi şu anda ilk önce bu kutuyu açacağız. Emoji kutusu. Gerçekten meraklıyım çünkü ilk kez görüyorum böyle emoji kutuyu. Hı hı. Bu boş böyle çıkıyor ha.
Baş, ye, baş. Ha, evet.
Şimdi uuu güzel.
Tamam.
O Oha, böyle bir şeyler çıkıyor.
Bu ne?
Onlara hemen bakarız. Ee, bunun içinde de koleksiyon var. Diyor ki hangisi nereye gelecek. Yani aslında bayağı güzelmiş.
Ama hepsi burada yazılmıyor ki.
Bizde şu anda çiçek var. Çiçek koyalım bakalım.
Ben hepsini sana vereceğim de.
Mesela şimdi.
Yakından gösterebilirsin de Yasin.
E ama burada bir tane
Yasin.
Ya.
yazılmıyor.
Bakayım bir. Yakından gösterelim ya.
Baba burada yazılmıyor.
Ya işte onlar bu yenileri.
Ver. Yok, koymadan bir tane ver. Şöyle.
Ah, ha koymadan.
Şöyle getir gösterebilirsin böyle kameraya.
Bazıları yok ha o pakette.
O bir de oyun oynanıyormuş ha, dört kişilik.
Evet.
Oo.
Güzel.
Alabilirsin Yasin.
Güzel güzel. Sevdim sevdim.
Sağ ol. Tamam.
Ama bak bu bu yok.
Şimdi açma aç ama işte o bu eskisi. Bunlar eskileri. Şimdi yenileri getirdiler. Hadi başla başla Ahmet açma.
He, bu, bunu koy.
Bitin, bitince gelirim ben, siz dizin, tamam mı?
Tamam.
Kolay gelsin. Ne oldu?
Aha mavi kalp çıktı.
Ama ben sokağa soktum ya. Ben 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 bunu gratis verdim he.
Tamam sen aç. Sen aç ben sen aç ben koyarım bunları.
Neyi açayım?
Şeylere, emojileri.
Tamam, bir ben açacağım.
Tamam aç sen de bari.
Sen koysana.
Tavşan farm.
Yok bizde.
Yok. Kutular boş, yırtlasın değil.
Aa, bir tane yeni bir tane çıktı. Yes, domuz çıktı. İyi.
Domuz mu? Maymun çıktı. Şu ana kadar her zaman yenileri çıktı.
Hı, çünkü bunlar sanırım yeni olanlar.
Lütfen söyle ki.
Öyle çık çık.
İşte bu. Şu ana kadar bayağı yenileri çıktı.
Ha? Ne? Abi bende var ki.
Hayır.
Abi bende var.
Nerede?
Değiştirin. Yo, bir tane bana verdi. Ha, nerede? Ha abi de bak.
Üf, tamam neyse.
Yeniler çıkmadı. Aa bak ben hangisini çıkarttım? Bu, bu yeni bir tane.
Bazen iki tane çıkıyor. Bir, bir tane daha çıktı ekstra.
<gasps> Yes! En son bir tane Süleyman'a verdim abi bu çıktı. Sana koysana.
Yes, yes. Bu ne bu ne? <gasps> Yes.
Yes! O var. Bir tane daha.
Var bunu açtım.
Bir tane. E sen, e sen ben üç tane açayım çünkü sen.
Hayır.
Tamam sen, sen iki tane ben iki tane.
Öf çıktı bile ya.
Hangisi çıktı?
Şu papağan mıdır nedir?
Ha iyi. Ah çıktı bile. Son iki, son iki şansımız var.
Son...
Yes!
Yes, ninja çıktı.
Ne ninja?
Oh, arkadaşım da var.
Arkadaş mı?
Yes, ninja çıktı.
Hiç kamera çıktı bile.
Ne?
Neyse.
O çıktı mı?
Şimdi
Ne? Ninja, ninja var bizde.
şimdi hepsini kutuya koymaya çalışıyoruz.
Ha?
Zor sığıyor ama sığıyor yine de.
Bunlar ne?
Ver ben kutuya koyayım.
Bu, burada da bir oyun var yanda.
Ya işte o hangisini çıkartabilirsin? İçinden sadece bir tane çıkartabilirsin. Bayağı Ahmet seni soksana.
Ha, buradaymış. E, şimdi öbürlerini bu aralara mı koyacağız? Buraya olmayanlara, he?
Yo, boş koymayacağız onları, olmayanlar.
Bence koyalım.
Nasıl koyalım?
Çünkü okula götüreceğim.
Okula, hayır, okula götürmek yok bu.
Aa.
Yok öyle ma.
Ya mont maskeyi koysana. Benim mont maskem var bile.
Söylesene, ben bilmiyordum ki. Yani bence şu ana kadar yarısı vardır bile bize.
Hı.
Maymun koymuşsun bile.
Ben yapmayayım. Ben de.
Aha bu da çıkmıştı bile.
Papağanı. Yes yes. Ha, sen koydun bile.
Ee,
Kalbi koydun. Hangi? Domuzu koymadın sen kesin.
ateş emojisi mi?
Ha, domuz koydum bile.
Oo. Bayağı bir emoji var.
Baba.
Bakalım buradan hala çıkıyor.
Baba.
Çıkıyor işte.
Ya.
Bizde en çokları var ama burada... Ha? Sende var ha.
Bu lazım değil. <gasps> Bu, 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 bu da bir tane.
Yes, ben eski bir tane var bile. Bak bak hele baya, baya, baya bir tane var ha baba.
Yo, bu değil. Bu da bir tane.
Bir oğlum bir tane daha var. Böyle bir tane de var ha, o da var. Aa, bu da var bende.
Bu değil. Gözlüklü farma, farama bu başka bir tane.
Yo yo yo, bu başka bir tane. Ha, yo, evet.
Bu da var.
Yes.
Bir sıra az kaldı bitiyor. O bayağı az kaldı.
Hayır.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane lazımmış sadece. Hatta hemen koleksiyonumuzu da gösterelim size.
Baba. Baba, bunlarla ne yapacağız?
Ya.
Hemen göstereyim size.
Bunları içine mi koyacağız?
Koleksiyonumuz bitti, bitecek. Gördüğünüz gibi. Burada da böyle dönen bir şey var.
Bu oyun.
Güzel. Devam doldurun. Bir de oyuna bakın nasıl ol- oluyor.
Bitti.
Aa, iki tane taraf var baba.
Ya.
Böyle.
Bitti.
Oyun nasıl oluyor?
Aa, ben biliyorum.
Böyle bir tane. Bu böyle.
Ver.
Böyle bir oyun. Bu oyun var. Bir de öbürünü göstereceğim size. Nereden? Ha, evet.
Bu şey bingo. Bingo'yu tanımayanlar bence yoktur. Yani şey kartlarını nasıl çekmem lazım bilmiyorum. Ondan sonra bir de bu var. Şey oyunun ismi ne baba?
Ne? Emoji mi?
Böyle kar şey böyle saçlısı yok yani.
İşte. Bu ne? Bu ne?
Ee, neyse.
Bu ne?
Abi oynayalım biz. Da şey yok.
He aynen. Aa bak bu buradan ben böyle
Bu oyun nasıl başladığını anlamadım.
Aa ama bak kendin seçeceksin. Ya da arkaya geri gideceksin ya da buraya gideceksin.
He. Hmm.
Ve o zaman da böyle yapacaksın. Ama ben hani işte.
Tamam neyse bu kadar galiba.
Tamam öyle.
Kanalımıza abone olup ve like atmayı da unutmayın. Kapatma Ahmet, kapatma kapatma.
Ee, bunlarla ne yapacağız? Boş arasına koy ya. Boş böyle yapacağım. Ya sana ben boş böyle koyacağım, tamam. Boş böyle koyacağım.
Hayır hayır hayır.
Ama bunlarla ne yapacağız? Sen bunu böyle mi açtın?
Niye ki lazım onlar? Hayır.
Ama yani bayağı bir yeni var ha.
Bu da benim odama geliyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu benim odama gelecek.
Yo kendin...
Çünkü her şey Ahmet'in odasına zaten.
Ama sen boş kendi odana koymuyorsun ki.
İşte o yüzden şimdi bunu ben kendi odama koyacağım.
Wait, yo.
Ve Ahmet şimdi ağlamaya başlıyor. Kıskanıyor beni.
Ağlamıyor. Kıskanmıyor.
Niye bağırıyorsun?
Çünkü seni döverim.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Bak ikimizin o kadar.
Bugünkü video galiba bu kadar.
Kapatayım.
Bayağı bir şeyler var.
Kapatayım mı?
Bekle kapatma. Kutu nerede Ahmet senin?
Kutu.
Neyse boşver.
Üç.
Kanalımıza abone olup ve like atmayı da unutmayın. Ve bye bye. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup ve like atmayı da unutmayın. Birkaç dakika sonra gördüğünüz gibi bütün buradaki emojileri açacağız. Bir de emoji kutusunu açacağız.